Evet, iyi akşamlar. Günlerden 6 Eylül 2022 Salı günündeyiz. Hemen bugün yaptıklarımdan bahsedeyim. Bugün 3 adım TYT Kimya'dan soru çözdüm. Kimyasal türler ve kimyasal türler arası etkileşimlerden. İlk iki testi bitti. Son bir test kaldı. O son bir testini ise yarın çözeceğim zaten. Çarşamba günü yani. Bunun haricinde bir de TYT Matematik hız ve renk yayınlarından soru çözdüm. Buradan da günlük hayatta tekrar eden problemler vardı. Yani periyodik problemler. Orada kalmıştım. Ondan bir testini çözdüm. Zaten toplamda 3 testte 2 testi kaldı. 2 testini ise işte farklı zaman dilimlerinde, yani belirlediğim programda çözeceğim zaten. Normalde bugün zaten hani ilk iki testi bitmiş olması lazımdı. Geriye kalan bir testi ise çarşamba günü, yani yarın bitmesi lazımdı. Yok pardon, Perşembe günü bitmesi lazımdı. Yani normalde bugün ilk iki testi bitmiş olması lazımdı ama maalesef bitiremedim. Biraz programda aksaklıklar meydana geldi. Bu programdaki aksaklıkları düzeltmek maksadıyla da mümkün olduğunca erken kalkmam lazım diye düşünüyorum. Çünkü aksi takdirde geç kalkmam durumunda programın aksayacağını söyleyebilirim. Bugün yaklaşık 2 saat 26 dakika 2 saat 26 dakika 54 saniye kadar çalışabildim. Yani bence süresi, yani süre miktarı ve yaptıklarım şu an bunlardı. Yani sanki biraz hani süre fazla, yaptıklarım az gibi geliyor bana. Dolayısıyla da hani süreyi daha iyi verimli kullanmam lazım bence. Aynı zamanda tabii ki de sürenin daha fazla da olması lazım. İşte bu gibi durumları da artık baz alarak ona göre hareket etmem lazım bence. O yüzden bazı eksikliklerim de tabii ki de oluştu. Şimdi yarın TYT Türkçe'nin 14. deneme var Limit yayınlarından da. Ben şöyle yapmayı düşünüyorum yarın açıkçası. Zaten programı biliyorsunuz. AYT Matematik, fonksiyonel fasikülü, rehber matematik tamamen kaldı şu anda. Yani pazartesi günü başlamam gerekiyordu ve ben hala başlayamadım. Bunun üzerinde de yarın hani sabah kahvaltı etmeden önce en azından hani eskiden normalde ben böyleydim. Hani erkenden kalkıyordum. İlk başta bir ders çalışıyordum. Öyle zaten hani nasıl diyeyim, dershaneye falan gidiyordum ya da işte okul varsa okula falan gidiyordum. Ama bunlar çok kısıtlı zaman dilimlerinde oldu. Artık bu zaman dilimlerini genişletmek istiyorum açıkçası. Dolayısıyla da bu duruma artık başlamak istiyorum açıkçası. Dolayısıyla da işte yarın sabah kahvaltı etmeden evvel bu AYT matematik fonksiyonel fasikülü, işte rehber matematik tarafından ilk başta videoyu seyredeyim diye düşünüyorum. Ardından işte kahvaltımı edeyim, egzersizdir falan. Fasikülden soru çözmeyi ise işte bu sonradan aktarayım diye düşünüyorum. En azından video aradan çıksın bence. Yani bu şekilde biraz daha yükü hafifletmiş olurum bence. Çünkü neticede hani başlamak başarmanın yarısıdır diye düşünüyorum. En azından bu kısma başlarsam geri kalan kısmı da hallederim bence. Dolayısıyla da mümkün olduğunca tabii burada erken kalkmam lazım.
Yani benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yarın zaten biraz daha fazla çalışacağım. Hatta yarın biraz daha yüklenmem lazım. Çünkü çarşamba günü de yapmam gerekenler var. O bakımdan elimden gelince yapacağım diyebilirim. Yani bugünlük şu an bu kadar çalıştım ama tabii ki de daha fazla çalışacağım. Evet, diyeceklerim bu kadar. O zaman yarın görüşürüz.